Merhaba arkadaşlar, Diewro'yla yeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz efendim, nasılsınız? Arkadaşlar iyisinizdir umarım. Ulan vektörle havadakiler vurma şansımız biraz düşük ama çocuğun canı bir kaldı ya, dur. Hayır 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 hayır. Onu bari vurayım. Ölsene birader. Tamam, iki baygın oynayacağım. Allah, mermi yok. Kelimizi çekelim, ne olur ne olmaz. Adamda DBS var. Kardeş hemen onu yere bırak. Geldim. Tamam. Canı çok az. Çeto. Ne yapıyorsun Çeto? Benim babam. Şimdi DBS alan Diewro asla durmaz arkadaşlar, biliyorsunuz. Bize bir tane yelek lazım. Lan. Aa, bir tane daha baygın var oğlum. Bugün ne kadar şanslıyız ya. Oh, lootlara bak. Fullendik be. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı tabii ki de ne yapıyoruz? Unutmuyoruz efendim. Ama önce hak etmemiz lazım. Dur. Bu maçı bir winlersek yine de like'ları atabilirsiniz. Abone olmanız için win almam gerekiyor. Bunu hak etmem gerekiyor. Şöyle ben bir canımı toparlayayım. Şu adamları oynayalım ya. Aha. Ulan bot taklidi yapacak yer mi orası be? Aa, içerideymiş. Lan. Hayır hayır. Ya baygın aldı be. Ulan gel lan bura. Evet kardeşim, oyuna bir veda et bakayım sen. Ya gitti baygın aldı ya. Aha, bir tane daha geldi. Reis selamünaleyküm. Sen DBS'in tadına bakmış mıydın daha önce? Afiyet olsun. Geliyor bir tane daha. Fındık gözlü bot mu olur arkadaş? Oba! Karakuş. Arkadaşlar ne oluyor burada be? Havadan hala adam inecek muhtemelen. Şu Uzi'yi bıraksak mı bilemedim ya.
Neyse. Biraz daha oynayabiliriz bence. Scarlet'i alasım gelmedi bir an ya. Kardeşim neredesin? Allah. Tam şurada galiba. Güzel bomba mı? Evet. Çok güzel bomba. Son iki kişi kaldı bölgede. Ulan bu niye bitmiyor ben anlamadım ki. Arkadaşlar artık silah değişikliğine gidebiliriz bence. M4 DBS iyi olur ya. Aha solda. Ulan kaçma. Ya oğlum. Lan bir dur. Adamı döveceğim şimdi ya. Allah Allah. Oğlum ne yapıyorsun sen ya? Adama bak. Gene tavşan gibi zıplattı bizi ya. Şu pencereler kaldırsınlar arkadaşlar ya. Hiç yoktan iyidir yani. Gerçi lan hiç yoktan iyi olunca pencerenin olması gerekiyor. Doğru, pardon. Şu M4'e bir eklenti çekelim artık. Ondan sonra devam edelim. Abi 91 liram varmış ya. Ulan biraz da toplasamışım fişek alabilirmişim arkadaşlar da. Yapacak bir şey yok. Bununla idare edeceğiz artık. Şöyle ben bombayı da alayım. Tokilere gideceğiz. Bomba çok önemli biliyorsunuz. Neyse onu alamadık. Aa bu ne lan? Adam doğmuş burada AFK kalmış. Bak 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 bak. Ulan çekemedim. Seni de gördüm. Aa Çeto. Ulan Çeto. <laughs> Aa lan. Ulan bu ne arkadaş? Şey yerden adam geliyor. Şu Skull'daki SKS'yle ne yapıyor onu anlamadım. Hocam nereye sıkıyorsun? Arkadaşlar bu adam ne yapıyor şu an? Bak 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 bak.
Oğlum nereden sıkıyorsun? Vallahi görmüyorum ha. Allah bu ne lan? Aa, kafama drop düştü. Arkadaşlar gerçekten bugün şanslıyız. <laughs> O da headshot yedi. Ya ben bunu oynayacağım ya. Tamam çaldırmadık. Ulan hayatımda ilk defa kafama drop düştü ya. Tamam. Sakince silahı yere bırakacağım. Dur. Öl artık be John. Ulan şu canı bir basamadım ya. Ya bunun bir derdi var da ben çözemedim, dur. Ulan yarım saatte SKS ile ateş ediyor. Ya kardeşim bak 2 saatte SKS ile ateş ediyorsun. Hadi lan oradan. Ulan sen var ya sen. Aa, deliye bak. Arkadaşlar SKS'yi bak buraya atmış. Adamın amacını şimdi anladım. Dur lan. SKS'yi ben alayım. Adam ne yapıyormuş biliyor musunuz? SKS ile ateş ediyormuş. Tabi SKS ile ateş ettiğini duyunca ben de buraya oynayacağım ya. Geçmiş hemen DBS'e. Vay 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 vay, uyanık. Aklınca beni kandıracak yani. Çok zekice hareket. <laughs> Şok oldum şu an. Arada biz de yapıyoruz bu taktikleri de başka bir oyuncuda görünce. Yani değişik geldi arkadaşlar, bilmiyorum. Ya siz de yapabilirsiniz bence. Şuradan biraz 7.62 alacağım. 70 tane bize yetmez abi. Oh. Tamam. Lan. Severiz. Severiz, bekle. Geliyorum. O dedi 18 kilimiz olmuş ha. Ne ara? Ulan hiç fark etmedim ha. Bunlar kaç kişiydi acaba? Tamam, tek kişi gibi duruyor. Beri gel beri. Tamam, bir tane daha açacağım, oynayacağım arkadaşlar.
Aa, patladı. <laughs> Ulan hiç gerek yoktu böyle şeylere ya. Adam devam etseydi var ya ölmeyecekti ha. Ah be kardeşim be. İşte kimin neye çarpacağı belli olmuyor. Ya arkadaş şu Pochinki'nin nasıl boş olduğunu bir türlü çözemedim. Dur. Şöyle lastiğini aldım ki kaçmasın. Kardeş nereye gittin kardeş? Gel bakalım. Bir şey diyeyim mi? Felaket pusuyor şu an. Lan nerede bu? Bombaların hepsini harcadık. Aa. Duydum. Lan adam çatıya çıkmış. Lan nereden buldun sen kılıcı mılıcı? Hayır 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 vurma. Hayır. Kardeş MG'de bulmuşsun. Hadi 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 gel. Hadi bakayım. Ulan Tamir. Kardeşim yani MG'n var. Gelmişsin M4'te sıkıyorsun. Çözemedim seni ya. Ulan bilmiyorum. MG'yi uzak mesafeye falan mı kullanacak acaba? Biraz saçma geldi arkadaşlar. Gerçi adama saçma diyoruz. Ulan bizim silahlara bak. SKS DBS. <laughs> 40 yıl düşünsem bu ikili oynayacağım aklıma gelmez ama bence şu an bir sıkıntı yok ya. Güzel ilerliyoruz. Aa. Lan bu ne alaka? Hayır. Lan nereye gittim? Lan dur dur gitme. Ya abi adama uçayım dedim. Ulan ben nereye uçtum böyle ya? Bir dakika durdular. Kaç kişi o ya? Ben tek gördüm ama nereye sıkıyor onu anlamadım. Geliyor.
Hadi bakayım. Tekmiş. Ulan nereye sıktı bu, ben anlamadım ki. Halüsinasyon gördü herhalde. Oh, lootu da güzelmiş. Okey, devam. Groza'yı almayacağım tabii ki de, biliyorsunuz. Lan drop'u ne ara aldınız? Famas çıkmış. Tırt. Alanın ortaları bu tarafta ama arkadaşlar bilmiyorum, burada adam olur mu ya? Lan buggy var. Lan adam da var. Aa, Pro Doğan Pro. <laughs> Doğan ne yapıyorsun kardeşim ya? Çevre kontrolü yapıyor herhalde. Nerede bu adamlar? Abi bayağı bir kasıyor ama. Aa, geldi. Beni gördü mü diyeceğim, görmüş. Bak bak bak. Ya Diewro sen ne yapıyorsun ya? Ulan bu nasıl bir SKS? İkisi de direkt kafaya geldi. İnşallah hile falan dememiştir. Aynı dün benim öldüğüm gibi öldü ha. Vay arkadaş. Ama dün avuk öldük arkadaşlar ya. Yani dünkü videoyu izleyenler var mı bilmiyorum ama o adamın hala hile olduğunu düşünüyorum. Yapacak bir şey yok abi. Bazen demek ki şans oluyor herhalde. Ben bunu şansa mı vurdum bilmiyorum. Ama çok hızlı öldü. Lan. Bir dakika, biliyorlar mı? Hayır hayır hayır. Tamam, hayır, tepede geldi. Sakin olun. Oğlum ne oluyor? Yarım saattir adamları arıyorum. Bir anda hepsi buraya geldi. Bir dakika, sahaya açılacağım. Bu galiba tek arkadaşlar. Geliyor. Kardeş bombamı ister misin, bombamı he? Lan. Tamam. Yanlışlıkla vurdum. Lan bu da bayıldı. Allah. O ne? Diewro. <laughs> Arkadaşlar bir dakika. Abi ne oluyor? Ulan olaya bak. Adamlar bir anda çıkıverdi her yerden.
Yalnız sağdaki son anda bir golsuzluk mu yaptı? Ne yaptı bilmiyorum ama. Üf. Reflekse gel. Güzel döndüm de. Sanki biraz adam da golsüz muydu? Anlamadım ki. Ama ilk başta çok vurdu ya. Golsüz olsa ilk başta vuramaz. Yatınca muhtemelen göremedi beni. Vallahi anlamadım arkadaşlar. Şuradan bir yelek çekelim. Yola devam ederim. Üf. Tertemiz 5 kill. SKS devam edeceğim abi. SKS şu an beğendim. Bayağı beğendim. Doğru görmüşüm. Çatıda adam var. Kardeşim ne yapıyorsun sen o çatıda ya? Arkadaşlar şimdi bakın. Öyle bir taktik yapacağım ki adam aklını kaybedecek. Bak. Böyle gidiyormuş gibi yapıyoruz. Tamam mı? Bak şu an adam bize açık. Vallahi duymamış. Hadi bakayım Alican. Alican o mu? Helalsin Alican. Son iki kişi kaldı. Abi bayağı kill aldık ya. Bu maçı garantileyeceğim. O yüzden arabama bile sumak atıyorum. Siz düşünün. Patron çıldırdı arkadaşlar. Al işte klasik yine alanı öldü. Kaldı bir kişi neyse. Ulan o bari yaşasın ya. 30 kill yapmak istiyorum. Tamam. Burada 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 duydum. Abi yanlış duymuş olamam herhalde. Bak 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 kaçıyor. Vallahi oradaymış tam. Geliyorum kardeşim bekle. Peki arabayla ezmedik mi arkadaşlar? Yapabilir miyim? Hadi bismillah. Selamünaleyküm. <laughs> Hermes, ah be Hermes.
We're the best.
Kardeşimsin. Adam sona sağlam durmuş ha. Evet arkadaşlar 30 kilo 3894 hasarla yine muhteşem bir video oldu. Abi SKS ve DBS ikilisini beğendiniz mi? Bence çok güzel. Arada böyle SKS mini de oynamaya çalışacağım. Vallahi çok hoşuma gitmeye başladı. Böyle videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar abone olup like atmayı lütfen unutmayalım. 100.000 abone olacağız. İnşallah sizin destekleriniz sayesinde daha iyi yerlere geleceğiz. Yarın 16.00'da görüşmek üzere.